Şu an itibariyle durum sakin gibi görünüyor ama özellikle bugün ciddi anlamda bir bombardıman gerçekleşiyor. Hem İsrail unsurları Gazze'deki sivil yerleşim yerlerini, hastaneleri vuruyor ki son olarak da hastanenin vurulması sonucunda en az 500 kişi hayatını kaybetti. Sivillerin de içerisinde bulunan, sivillerin de saklandığı 500 kişi yaşamını yitirdi. Sayı daha da artabilir. Sayının daha da artmasından endişe ediliyor. Zaman zaman da Hamas üyeleri Gazze şeridinden
Mescid-i Aksa'da ışıklar sönmüş, zalimler kudurmuş, gözleri dönmüş. Nebiler diyarı ne hale düşmüş, kana boyamışlar şu Filistin'i.
Ediyorlar kardeş bacılar, her gün ölüyorlar masum çocuklar. Mahşer günü Allah hesabını sorar, kana boyamışlar şu Filistin'i.
Sen de mi susacaksın? Onlarca insan yanı başında katledilirken sen de mi susacaksın?
İnsan hakları nerede? Oysa ki orada işkence ve zulüm yok yazıyor.
Nice canlar gidiyor, hayatlar sönüyor. Hala siz tepkinizi göstermeyecek misiniz?
Alma, aldırma İsrail'e destek verenlerin mallarını. Bu senin elinde.
Bize ne oldu öyle? İnsanlık öldü mü? Bu suskunluk niye?
Hani insan canı dokunulmazdı, masumlara kıyılmazdı.
Beytullah'tan önce kıble orası, Filistin'de eser şiddet havası. Ne kalmış bir dağın ne de ovası, kana boyamışlar şu Filistin'i. Feryat ediyorlar kardeş bacılar, her gün ölüyorlar masum çocuklar.
Mahşer günü Allah hesabını sorar. Kana boyamışlar şu Filistin'i.
Hepimiz Gazze, hepimiz Filistin'iz.
Yaşasın zalimler için cehennem.